Evet arkadaşlar, UEFA Ligi'nde grup maçlarındaki ilk maçımıza gideceğiz şimdi. Evet. Kresunberg'le oynayacağız. Evet, ilk deneyimimiz UEFA Ligi'nde. UEFA Ligi'nde ilk deneyimimiz olacak. Evet, Bemboli, birkaç sakatlığımız var. Kadroda bir değişiklik yapacağız. Tabii ki bu şekilde oynayamayacağız. Maça gidelim. Oyun planına girelim. Evet. Viego Sov ileride. Sagavski'de ufak bir sakatlık var. Sağ kanatta Batistuta forvet hattında oynayacak. Yani bir dakika, şu hazır şeylerimden bir normal yüklememi yapayım. Şu anda Bemboli sakat defansta. Defansta Bemboli sakat. Bemboli'nin yerine oyuncumuz var. Sıkıntımız yok şu anda. Sadece Lisagavski'nin yerine oynayacak bir oyuncu lazım bana. Onu da Musa Sow'u orada oynatmak Sto orada oynatacağım. Lisagavski yerine orada Musa Sow oynayacak. Evet. Evet, kazamız mübarek olsun. Maça başlıyoruz. Bizim için farklı bir maç olacak. İlk deneyimimiz UEFA Ligi'nde. Maç başlasın. Evet, maç başlasın. UEFA Kupası'nı almak bizim için gerçekten büyük bir şeref olur bu sezon. Alamasak da çok önemli değil ama almak istiyoruz tabii ki. Bütün kupaları almak istiyoruz ve maç başladı. Evet. Kolman'dan Gökhan'a. Gökhan'dan tekrar Kolman'a. Kolman'dan şimdi Nuhuye'ye. Ondan Hasan Ali'ye. Hasan Ali hızlı oynadı. Sova attı. Hasan Ali şimdi Sov ilerliyor. Sov ilerliyor. Sov topu tutamadı. Sov tutamadı. Şimdi baskıya biz devam ediyoruz. Hasan Ali orada bir kafa topu alamadık. Sağ kanattan şimdi rakip gelecek. O Gökhan Gönül. Bienvenu orada. Evet. Sto. Orada rakipte kalıyordu top. Çok ilginç gerçekten. Sto. Şimdi Salih Uçan Hasan Ali'ye. Hasan Ali geçiremedi. Şimdi geçirdiler Musa Sow'a. Musa Sow içeriye doğru sert bir orta gelir mi? Sert bir orta geldi. Kalecide kaldı. Kalecide kaldı.
Evet, şimdi Coleman orada. Coleman bırakmadı tabii ki. Şimdi Sto. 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 Orada müthiş bir çalım attı Sto. Şimdi bir tane de daha geldi Sto'dan. Şimdi Almelini. Almelini içeriye doğru. Almelini vurdu. Buldu. Offside. Offside. Almelini'nin şutu defanstan Bakistuta'ya gelince orada offside'a yakalandık. Şimdi Coleman tekrardan topu aldı. Viego'ya attı. Viego'dan Bakistuta'ya müthiş bir pas. Batistuta, Batistuta, Batistuta kaleciyle geçti. Olmadı. Korner. Batistuta biraz daha hızlanabilseydi inanılmaz bir pozisyondu. Şimdi orta geldi. Salih. Out. Salih yere doğru vursa işten bile değildi. Evet. Yalnız Viego'nun Batistuta'ya attığı pas harika ötesi bir pastı. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali'den Viego'ya. Viego'dan Musa Sow'a. Musa Sow. Musa Sow. Sert bir orta geldi Batistuta. Batistuta vuramadı. Evet, Hasan Ali'de top tekrardan. Şimdi Musa'ya attı. Musa'dan Viego'ya. Viego'dan şimdi Sto'a. Sto. Şimdi şut gelecek mi Sto? Olmadı. Sto olmadı. Kendi sahamızda baskı yapıyoruz ama tabii ki kontrolüyle oynamak lazım. İçeriye doğru atılan top. Kaleci Volkan rahat bir şekilde topu kontrol etti. Şimdi ondan Musa Sow'a, Musa Sow'dan Viego'ya güzel bir pas geldi. Şimdi Almelini'ye. Almelini orada. Sto kaçıracak mı? Sto kaçamadı ama Almelini. Almelini kaleciyle karşı karşıya. Almelini! Almelini kaleciyle karşı karşıya. Çok net bir pozisyondu. Çok net bir pozisyondu burada görüyorsunuz. Karşı karşıya, karşı karşıya atamadı. Heyecan dorukta. Şimdi orada tekrardan Viego aldı. Şimdi Viego Batistuta'ya attı. Batistuta. Şimdi Sto'a. Sto'dan geçmedi. Sto'dan geçmedi ama orada alabilir miyiz diye bakıyoruz. Top şimdi bizde kaldı. Batistuta. Batistuta geçmedi ama Batistuta'nın önüne gidiyor top. Batistuta sert vurdu, olmadı. Bir şut daha geldi. Batistuta. Evet, 6 şut girişimimiz var ama bir türlü kaleyi bulamadık. Bir türlü kaleyi bulamadık. Şimdi ikinci yarı başladı. Heyecan dorukta tabii ki.
Evet, Viego orada topu baskı yaptı. Evet, taç rakibin. Viego şimdi tekrardan baskıya geldi. Musa da geldi oraya. Musa alamadı topu. Topu ayağından açıldı ama evet, Bakisuta araya girebilecek mi? Kaleciye gitti. Top kaleciye gitti. Araya giremedi Bakisuta. Şimdi Coleman orada top sekti bir anda ama top bizde kaldı. Evet. Şimdi Hasan Ali. Hasan Ali topu sürüyor Hasan Ali. Ah, offside. Coleman alamadık topu. Şimdi Stoch orada. Stoch da alamadı. İçeriye doğru Coleman. Şimdi Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Riskli paslar bunlar. Almelini geldi. Almelini. Almelini. Baskıyı yapıyoruz. Evet. Şimdi Musa Sow. Musa Sow'dan Viego'ya. Viego. Viego'dan şimdi Gökhan Gönül'e. Gökhan Gönül topu taşıyor. Şimdi Stoch ondan istedi. Stoch. Stoch içeriye doğru Bakisuta yaptı. Olmadı. Şimdi Viego. Viego faul. Çok ciddi bir alan. Evet, çok ciddi, çok yakın bir pozisyon. Almelini. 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 Almelini olmadı. Şimdi Sto. Sto. Sto'dan Almelini'ye. Almelini geri çekti. Bakisuta'ya geçmedi top. Salih. Salih orada aldı. Şimdi Viego'ya. Viego'dan Musa Sow'a. Musa Sow'dan Bakisuta'ya geçmedi. Geçmedi. Şu toplar geçse ölümlük. Başaracağız. Sov. Musa Sow. Şimdi çekti Musa. Musa'dan Almelini'ye. Almelini. Şimdi tekrardan çekti Almelini. Almelini Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Musa Sow'a. Musa Sow ortasını yaptı. Olmadı. Olmadı, olmadı. Olmayınca olmuyor gerçekten. Oo, Volkan'a döndü. Şimdi ondan sola Hasan Ali'ye. Hasan Ali'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya. Viego topu şimdi bırakmadı Viego. Taç Fenerbahçe'nin. <laughs> Ama ya. O top nasıl ayağından çarptı çıkıyor ya. 4 dakikalık uzatma verildi. 4 dakika son atak olabilir bizim için.
Evet, onu uzaklaştırdı. Viego'ya. Viego! Nasıl maç biter ya? UEFA maçında ezici üstünlükle maç berabere bitti ama olsun. İlk maçımız birkaç eksiğimiz vardı. 0-0'lık skor da iyi. Atletico Madrid Marsilya 3-2 yendi. Pozisyonda şu anda ikinciyiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşça kalın.